İstiklal Marşımızın kabulünün 99. yıl dönümü ve programımızı Belediye Kültür Merkezi'nde yapmayı planlamış, hazırlıklarımızı da buna göre yapmıştık. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen yazıda kapalı alanda program yapılmaması istendiği
Seninkisi, duramazdın, yazmalıydın destanını Türk'ün ve ateşten imtihanını. Şairdin, iman dolu göğsünde vatan çarpardı. Millet ağlarsa sen inlerdin. Hürriyet senin dilinde, yalnız sende bir başkaydı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy ve bu vatan uğruna canlarını feda eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşımız okunacaktır.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وكنتم على شفا حفرة من النار.
Ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Toplumların dokusunu oluşturan din, dil, kültür, vatan ve amaç birliğidir. İnsanların böyle ortak değerlere sahip olmaları onları bu değerler etrafında birleştirir. Böylece toplum olma niteliğine ulaştırır. İstiklal Marşımız da bu ortak değerlerimizden birisidir. O da bizim birlikteliğimize anlam ve önem katan ulusal duygu birliğimizin simgesini oluşturmaktadır. İstiklal Marşımızı anlamak için onun hangi şartlarda yazıldığını bilmemiz ve onu o şekilde değerlendirmemiz gerekir. İstiklal Marşı'nın buhranlı günlerindeyiz. İngilizler İstanbul'u işgal etmiş, İzmir, Bursa, Afyon işgal edilmiş, Karadeniz'de Ermeni çeteleri, Akdeniz'de Fransız askerleri var. Düşman orduları 1000 yıllık Türk yurdunu yok etme peşinde. Türk milleti tarihinin en karanlık günlerini yaşamaktadır. Tabii böyle bir durumu kağıt üzerinde Sevr Antlaşması yoluyla Osmanlı hükümetine zorla kabul ettirseler bile bunu Anadolu halkına kabul ettirmeleri mümkün değildi. Bu milletin öyle bir karakteri vardır ki açlığa dayanır, yoksulluğa sabreder, ancak iş hürriyetine geldiğinde başını diker ve Atatürk'ün veciz ifadesiyle ya istiklal ya ölüm diyerek mücadelesini başlatır. Böyle bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk ve Anadolu'nun vatanperver evlatları Ankara'da bir araya gelerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurarken Mehmet Akif Ersoy'a da Milli Marşımızı yazmak görevi düşmüştür. Mehmet Akif Ersoy da bağımsızlık için milleti hücuma kaldıracak İstiklal Marşımızı yazmıştır. Evet, bu marş dinlediklerinde meclisteki milletvekillerini ayağa kaldırıp 4 kere kendisini dinlettirdiği gibi milletine de kendisini dinlettirmiş, onların yüreklerine yürek katıp İstiklal Savaşımızı ateşlemiştir. Bir süre sonra da milletimiz dünyanın o dönemdeki dev ülkelerini Anadolu topraklarından sıyırıp atmıştır.
İstiklal Marşımız yurdumuz işgal altındayken yazılmıştır. Ancak Mehmet Akif Ersoy bu işgalden kurtulacağımızdan o kadar emindir ki sanki işgalden kurtulmuşuz, yurdumuzdan düşmanları çıkarmışız gibi bir edayla yazmış, milletimizi de bu yönde mücadeleye teşvik etmiştir. Meclisin teklif ettiği 500 liralık ödülü de çok ihtiyacı olmasına rağmen almamış, onu da hayır vakıflarına bağışlamıştır. Konuşmamın sonunda hem bu yüce destanı yazan ustayı hem de yazdıran sayısız kahramanı rahmet ve minnetle anarken sözlerimi yine üstadın bir sözüyle tamamlamak istiyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Milliyet nedir öğretmişiz. Biz Kimleriz adlı şiiri Meryem Yavuz, Serpil Polat ve Sabahat Dumlu'dan dinliyoruz.
Kaydan gelen erleriz. Çamlıbel'de uzar, coşar, gürleriz. Biz böyle bir milletiz ki ezelden beri hak yolunda yanık kılıç hep seferberiz. Zafer bizim şaha kalkmış ceylanımız. Atıldık mı durduramaz ne dağ ne deniz. Felaketler pençemizde oyuncak olur. Yangınlarla bütün cihan al sancak olur. Tan yerinde yıldırımlar saçan sesimiz gün batısı üzerinde şöyle duyulur. Fırtınalar yoldaşıdır nara salan Türk. Hey koca Türk, Allah'ından kuvvet alan Türk.
Ey uğruna yüzyıllar savaştığımız sancak! Türk'ün yüce dileği, seni yaşatmak ancak. Ödevimiz yaşatmak, seni şerefle, şanla. Sancak yaşar, uğruna dökülen temiz kanla. Her Türk sana borçludur, canını seve seve. Şehit haberi bizde, müjde gibidir eve. Senin için ölenler ermiştir muradına. Ah ne tatlıdır ölmek, vatan sancak adına. Şu heda gövdesi, bir baksana, dağlar taşlar. Orucu olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse opak alnı değer. Sana dar gelmeyecek bak beni kimler kassın. Gömelim gel seni tarihe desem, Sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana kuşunu açmış duruyor peygamber.
Selam sana, selam sana bayrağım. Hilaline, al rengine kurbanım. Feda olsun sana bu taçlı canım. Dalgalan gök kubbe enginlerinde, görmesem ölürüm seni yerinde. Ateşten mi, kandan mıdır al rengin? Olamaz cihanda emsalin dengin. Kara bahtımızı her yerde yendin, aya düşsün, gölgen güneşe vursun. Sana bütün Türklük selama dursun. Yiğitlerin ocağında uyandın, şehitlerin kanlarıyla boyandın. Nice düşman kalesine uzandın. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Selam istiklal için çarpışarak ölene. Selam toprağa düşüp ölürken de gülene. Selam ey başkumandan Mustafa Kemal, selam. Emanetin yaşıyor, güven, imanımız tam. Omuzlarımız hisar, başlarımız burç yurda. Can vermeye and içtik, hepimiz tek uğurda. Bir damla asil kanda bir mucize saklıdır. Bu topraklar Türklüğe inanmakta haklıdır. Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa. Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Selam, selam sana ey meçhul asker. Selam ufkumuzda beliren çağ. Bizim için çelenk taş, bizim için zafer. Selam Atatürk'e, selam sancağa. Rengini kanımdan alan bayrağım, atamdan yadigar kalan bayrağım, gözüme gönlüme dolan bayrağım. Selam sana halden maziden selam, sayısız şehitten, gaziden selam. Dönme bilmeyiz yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın haremi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, Denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa, afakı bir kızıl sarsar. Değil mi? Cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz?
Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.
Yazıyı öğrencimiz Şevval Fidan'dan dinliyoruz.
Mehmet Akif 1873 yılında İstanbul'da sade ve geleneksel bir hayatın yaşandığı Fatih'in Sarıgüzel semtinde dünyaya geldi. Babası Fatih Medresesi müderrislerinden Tahir Efendi'dir. Annesi ise Buharalı Mehmet Efendi'nin kızı Emine Şerife Hanım'dır. Akif'in doğduğu dönem Osmanlı Devleti'nin hasta adam ilan edildiği ve çöküş şartlarının hemen herkeste çözülme, umutsuzluk, panik yarattığı, buna rağmen hemen herkesin bir şeyler yapma çabasında olduğu bir dönemdir. Akif'in ailesi sade ve orta halli ama bir inanç ikliminin bütün olgunluğu ve güzelliğiyle yaşadığı bir aileydi. Ve Akif'in mizacı, ele avuca sığmayan bir çocuk, çalışkan ama haşarı, okuldan döner dönmez sokağa fırlayan, ağaçlara tırmanan, kabına sığmayan bir mizaç.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzularının ardından. Ve çocuklar babalarını sormaktan analarına kaçırır olmuştu gözlerini. Analar çocuklarından. Gelmiyordu cephelerden babalar. Işımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş.
Ve sancak ve al sancak ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak ve korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak, korkuyordu.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Dört bir yanından memleketimin yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı. Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu. Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı kaşları.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu toprak? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında? Bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet? Ve tutsak edeceğini sanarak gafil bu vatanı, bu milleti tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi. Geldikleri gibi giderler.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından. Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Yoktu başka hiçbir silahı, doğruydu.
Ama insandı daha, kalbi taşlaşmamıştı göğüs kafesinde. Kendini yok etmek için gelmiş, canına kasteden düşman askeri içinde gözyaşı dökebilir ve ekmeğini de bölüşebilirdi.
Çünkü insandı daha, sömürmez, yağmalamaz, talan etmezdi ve bunlar için savaşmazdı. Yaşamasını da bilirdi, adam gibi ölmesini de. Adalet, vatan ve istiklal, yaşamak da, ölmek de, savaş da, barış da bunlar içindi. Çünkü o Garb'ın mazlum evladıydı.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem
Ne bela! Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakından.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Namus ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. İtiraz etmediler. Hayatlarının baharında tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar. Sahipsizdi bu topraklar. Elini kolunu sallayarak gelecek, şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatanın uğruna feda olacak.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şehda fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Düşman çizmeleri mi çiğneyecekti bu vatanı? Namahrem eller mi dokunacaktı mabedimin göğsüne? Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde?
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman mecdine bir secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.